Fikret Bila, Halk T V nokta com nokta T R. Kurtuluş ve Kuruluş. Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktığında Kurtuluş ve Kuruluş'u çoktan planlamıştı. Kurtuluş Savaşı ile Anadolu'nun işgaline son verecek, saltanatı ve hilafeti kaldıracak, laik, demokratik, çağdaş bir Türkiye Cumhuriyeti kuracaktı. Samsun'a doğru hareket etmeden önce yapacağını Mazhar Müfit Kansu'ya not ettirmişti. Zaferden sonra şekli hükümet cumhuriyet olacaktır. Bu bir. İki. Padişah ve hanedan hakkında zamanı gelince icap eden muamele yapılacaktır. Üç. Tesettür kalkacaktır. Dört. Fes kalkacak, medeni milletler gibi şapka giyilecektir. Beş. Latin alfabesi kabul edilecektir. Atatürk zaferden sonra istediği rejimi kurabildi ancak o gençlik yıllarından beri düşündüğü demokratik bir cumhuriyet kurulması fikrini hayata geçirdi. İstese padişah ve halife bile olabilecekken ve kendisine böyle öneriler yapılmışken çağdaş değerlere ve kurumlara sahip bir cumhuriyet kurmayı seçti. Kurtuluş Savaşı'nı zafere ulaştırdıktan sonra yüz yıl ilerisini gören bir anlayışla devrimleri gerçekleştirmeye başladı. Atatürk'ün gerçekleştirdiği ilk devrim saltanatın kaldırılmasıdır. Egemenliğin Osmanlı hanedanından alınıp halka verilmesidir. İkinci büyük devrimi Cumhuriyeti ilan etmesidir. Üçüncü ise saltanatın kaldırılmasıdır. Türkiye Cumhuriyeti bu üç temel devrim üzerine inşa edilmiştir. Bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri sağlamdır. Yüz yılı ayakta geçirip ikinci yüzyıla girebilmesini bu sağlam temellere borçludur. Atatürk bu üç temel devrimle yetinmemiş, Türkiye'yi çağdaş devletler topluluğuna sokacak birçok devrimi de gerçekleştirmiştir. Din ve devlet işlerini birbirinden ayırmak üzere Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurmuştur. Kadın erkek eşitliğine dayalı medeni kanunu çıkarmış ve uygulamıştır. Dil ve eğitim devrimi yapmıştır. Milli eğitimi akla ve bilime dayandırmıştır. Atatürk'ün devrimleri sayesinde Cumhuriyet, laikliğe, demokrasiye, kadın erkek eşitliğine, insan hak ve özgürlüklerine inanan nesiller yetiştirmiştir. Bu nedenle yüz yılı geride bırakan laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz yıl geriye götürülmesi, Lozan'ı yok sayıp Sevr'e göre yeniden inşa edilmesi mümkün değildir. Türkiye'de saltanat ve hilafet düzeni kurmak isteyenler yok değil. Aynı şekilde üniter ulus devlet yerine federal devlet kurulmasını isteyen etnikçi hareketler de mevcut. Ancak her iki akımın da amacına ulaşması mümkün değil. Çağdaş devlet yapısının, laikliğin, akla ve bilime dayalı eğitimin, kadın erkek eşitliğinin sunduğu olanaklarla yetişen milyonlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin orta çağ karanlığına geri götürülmesine izin vermez.
Bugünkü iktidar Atatürk ve devrimlerine ne kadar mesafeli olursa olsun Atatürk sevgisi milletin gönlünden söküp atılamamıştır. Milli bayramları soğuk karşılaması, Atatürk'ün adını kitaplardan çıkarmaya, Atatürk'e ayrılan bölümleri kısaltmaya, Osmanlı'ya ayrılan bölümleri ise uzatmaya yönelmesi Atatürk'e olan sevgiyi ve bağlılığı azaltmamış, aksine artırmıştır. Atatürk'ün kurduğu çağdaş Türkiye Cumhuriyeti ve gerçekleştirdiği devrimler bütün mazlum uluslar için örnek oluşturacak niteliktedir. Atatürk, yirminci yüzyılın başlarında emperyalist devletlerin işgali ve sömürüsü altındaki uluslara izlemeleri gereken yolu göstermiştir. Türkiye'nin bundan geri götürüleceğini sanmak gerçekleşmeyecek bir hayaldir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Nice bayramlara.